Merhaba arkadaşlar, bu videoda Ankara Anlaşması vizesini alıp da koronavirüs salgını nedeniyle İngiltere'ye giriş yapamamış kişilerden gelen soruları cevaplayacağım. Bir aylık süre içerisinde giriş yapamayanlar haklarını kaybeder mi? Hayır, haklarını kaybetmez. Bir aylık giriş izniniz içerisinde giriş yapamamışsanız uçuşlar kapandığı için salgın nedeniyle haklarınızı kaybetmiyorsunuz. Bu yüzden kaygı duymanıza gerek yok. Her şeyden önce bunu bilmeniz kesinlikle sizi rahatlatsın. Peki bu insanlar, bu kişiler daha sonra vinyetlerdeki o vize basılan vize kartlarındaki, vize mühürlerindeki tarihi öteletebilecekler mi? Evet, kesinlikle bu mümkün. Daha önce de mümkündü. Bu nasıl bir süreçtir? Bu çok hantal bir süreçtir. Normal koşullarda ve paralıdır. 169 poundluk bir transfer ücreti yapılır. Peki Home Office bu süreçte bu ücreti isteyecek mi? Henüz bir açıklama yok. Peki bunun için özel bir uygulama, bir kolaylaştırma var mı? Yoksa normal koşullardan kontak formlarıyla mı gidecek? Şu an için bu konuda da bir açıklama yok. Bizim talebimiz bunun kolaylaştırılması, bu kişilerin kolay bir prosedürle bunları başarabilmesi, alabilmesi yönünde. Ancak henüz bilgi ulaşmadı. Her şeyden önemlisi sağlıklı olmanız. Şu an Türkiye'de kalmış olanlar üzülmesinler. Türkiye'desiniz, kendi ülkenizdesiniz. Evet, orada da planlamamış olanlar var. Buraya geldiğinde hazır planları olduğu halde buraya gelememiş olanlar da ayrıca sıkıntı yaşıyorlar. Hali hazırda bütün global olarak aynı koşullarda herkes. O yüzden sabrımızı, nezaketimizi, toleransımızı, esnekliğimizi hep hatırlayalım. Bu süreçler, uçuşlar açılmadan herhangi bir şekilde bir başvuru yapmak sağlıklı değil. 3 ay sonrasına bu vizeyi erteletmek bile şu an hani çok mantıklı gelmiyor. Çünkü 3 ay sonrasını erteletelim dediğimiz zaman o zaman da 2 ay sonra girmek istediğinizde keşke diyeceksiniz. Sabırlı bir şekilde bekleyelim. Herhangi bir şekilde Home Office açıklama yaparsa, kolay bir yöntem, ücretsiz bir yöntem sunarsa oradan ilerleriz. Biz kendi müvekkillerimizin zaten bilmesi gerekenleri kendileriyle paylaşıyor olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Immigration Connection'ın Facebook sayfasını takip etmiyorsanız onu bulun. Bunu takip edin. Ankara Anlaşması Network diye bir grubumuz var. O grupta da bilgileri paylaşıyoruz. Gene blog yazılarımızı takip edin. Bizlerle e-mail yoluyla iletişime geçin. E-mail yoluyla iletişime geçtiğinizde e-mailler dönülmüyor diye bir düşünceniz olmasın. E-maillere dönülüyor.
E-maillere dönülmeyen kurumlar olabilir ama Immigration Connection e-maillere dönüş yapar. Tam tersine telefonla aradığınız, ulaşmak istediğiniz kişiye ulaşamayabilirsiniz. Özellikle herkesin evden çalışmakta olduğunu tekrar vurgulamış olayım. Anlayış ve iletişimde esneklik rica ediyoruz. Bu süreçte veriler hazır olmadığı, çıkmadığı için cevaplar da şu tarihte senin için şöyle bir işlem yapacağız ve durum bu şekilde olacak, böyle ilerleyecek gibi somut planlar alamıyorsanız bizden, bu somut planlar henüz var olmadığı, daha ortaya çıkmadığı içindir. Dolayısıyla sabırla, nezaketle, hoşgörüyle, esneklikle beklemek bizim şu an yapabileceğimiz tek şey. Konuyla ilgili açıklamalar geldikçe paylaşacağız sizlerle. Biz zaten etkilenenlerin listesini tutuyoruz. Sürece girmek isteyenler de çekinmesinler, başlayabilirler, devam edebilirler. Hali hazırda dosya hazırlayanlar çok daha verimli bir şekilde hazırlıyorlar. Herhalde sosyal anlamda aktif olmadıkları için dosyalarına daha rahat vakit ayırabildiler. Başvuru yaptıktan sonra da başvuru hazırlığı 4 ila 6 hafta sürüyor. Akabinde de yaklaşık bir 3 aylık bir bekleme süreci var. Dolayısıyla zaten o kadar uzun süreceğini düşünmüyoruz. Her şeyden önce pozitif olarak düşünüp bunun 1-2 ayda netleşeceğini ve duracağını umuyoruz. Herkesten de bu pozitif düşünceyle, esneklikle, pozitif sağlıkla, pozitif bir vizyonla hareket etmesini önemli rica ediyoruz. Bu dönemde sizlerin de bizlerin de Home Office'inde, vergi dairesinin de, Türk Hava Yolları'nın da, <laughs> konsolosluğunda herkesin birbirine son derece itinayla, esneklikle, zarafetle, saygıyla, anlayışla, toleransla yardımcı olması gereken İMC ile kolektif olarak birlikte aynı şeyin sürecin içinden geçtiğimizi hatırlamamız gereken bir süreç. Sabırlı olalım, bakalım. Her şeyden öncesi sağlık diliyorum herkes için. Güzel açılımlar, güzel farkındalıklar getirsin. Böyle süreçlerin arkasından hani hep vardır ya böyle bulutların arkasından güneş doğar, arkadan güzel bir gökkuşağı çıkar. Her zamanki gibi pozitif olarak o gökkuşağına odaklanıyorum ben. Sizlere de aynı şekilde güzel bir resim vizyonunuzda tutup o güzel resmi bir an önce hayata çekmenizi rica ediyorum. Bütün Immigration Connection takipçilerinden ve müvekkillerimizden. Negatif değil, tam tersine pozitif. Tabii ki süreçten çok hani hayatını kaybedenler oldu, sağlık sorunu yaşayanlar oldu, hastalığı atlatanlar oldu. Hepsine şifa diliyoruz, ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Bizim için bu noktada sizlerin sağlıklı olması önemli. Adım adım hepsi bir şekilde gerekli yollar, prosedürler neyse takip edilerek çözülecek. Bizi izlemeye devam edin. Diğer birkaç video daha yayınlayacağız gene bu konuyla ilgili. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.